Abi selam ya. Umre'den, Mekke'den ikinci gün. Otelim şurada bir yerde. Yaklaşık bir on üç on beş dakika yürüme mesafesinde. Şimdi Hazreti Süleyman Camisi varmış. Ben internetten baktım da hep Diyarbakır'daki Hazreti Süleyman çıkıyor. Ya Diyarbakır'daki Hazreti Süleyman Camisi çıkıyor ama bizim bildiğimiz Hazreti Süleyman Camisi bu aslında. Sıcak ya. Hazreti Süleyman Camisi. Kültürel olarak yerde oturma olduğu için böyle bir bölge yapmışlar. Şurada da hurma var. Yani çok aşırı lezzetli ya. Aşırı lezzetli. Hem yaş hurma hem de normal bizim bildiğimiz kuru hurma. Yaş hurmayı Mısır'da yemiştim. Çok lezzetliydi. Ama tabii kuru hurma bence daha güzel. Çok aşırı lezzetli. Abi şimdi Elbeyk'e geldim. Elbeyk buranın yani lokal burgerı gibi bir şey. Çok övdüşlerdi. İki tane bir şey aldım. Sandviçli hamburger gibi. yirmi altı riyal. Bakalım övdükleri kadar var mı? Yani Türkiye'den ucuz ama yine de ucuz değil. Elbeyk geldi. Bakalım nasılmış. Bu var. Bu on iki riyal falandı. Bir de burger var. Burger'e bakalım. Bir de burger var. Bakalım tatları nasılmış. Bu arada tadı çok iyiymiş. Bir otele gideceğim. Sonra da az uzanırım. Bir on on beş dakika. Duş alır, ihram giyer. Ücretsiz servis var. Servisle de Kabe'ye giderim.
فتوضأ النبي صلى الله عليه وسلم مرة مرة ومرتين مرتين وثلاث ثلاث، لكن كأنه آثره لأنه ورد في حديث واحد ورد جمع هذه الصفات في هذا الحديث في حديث واحد، لكن رواية البخاري وردت في ثلاثة أخبار، في خبر مرة وخبر مرتين وخبر ثلاث مرات، مع أن ثلاث مرات ورد في أحاديث كثيرة، حديث المقدام معدي كرب، حديث عن.
Geniş açıyla çektiğim için şu an yani net değil, kamera iyi olmadığı için, ama burada geniş açıyla çekmem lazım. Burası seksen numaralı kapıdan çıktım şimdi. İçeride kayboldum ya. Kabe'ye gidecektim, gidemedim. Üst katlardan alt kata geçişi bir türlü bulamadım. Meğersem yetmiş dokuzdan girmem gerekiyormuş.
إلهي وقفت دموعي تسيل وقلبي ببابك باك ذليل.
فذنبي كبير وزادي قليل، فمنا علي بعفو جميل.
فمنا علي بعفو جميل.
أتيت أجر خطايا السنين، أتيت إلى أرحم الراحمين.
أتيت أجر
خطايا السنين،
أتيت إلى أرحم الراحمين.
جميع الحقوق محفوظة. وكل اعتقاد وكل يقين.
الله أكبر الله أكبر، لا إله.
حي على الصلاة. حي على الصلاة.
Bir toptancıya geldim. Ülker var. Burada Ülker var. Ülker, Ülker. Ülker, bu da Ülker. Buraya kadar Ülker. Ülker Tempo. Hobi bile var ya. Ülker kat kat tat. Murat Ülker'e bak ya. Murat Ülker coşmuş. Acaba bunlar nerede üretiliyor? Evet, Mısır'da sanırım. Ramadan stili. He, Mısır'da üretilmiş. İlginç. Her taraf Ülker ya. Bak Ülker, Ülker, Ülker. Ülker. Ülker, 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 Ülker. Otele geldim sonunda. Ve geldik benim fakirhaneye. Şu odanın haline bak ya. Günaydın. Mekke'deki üçüncü günüm. Ve konuşmam böyle falan. Yani konuşmam aynı da. Şimdi öğle namazı için bir camiye gidiyorum yakında. Cami vardı. Burada işte benim otelimin bulunduğu mahalle işte. Ama umre var ya, ne yorucu bir şeymiş. Kesinlikle gelmeden önce bir hafta terlikle yürüme alışması antrenmanı yapılması lazım. Terlikle ama. Gideceğim cami burası. Bu sokakta otel adamdan gördüğüm sokak. Şimdi gidelim hadi.
Pakistan restorana geldim. Böyle abiler yerde oturuyor. Bakalım gelecek yemek birazdan, onu da çekerim. Elle yiyor herkes. Kaşık vardır inşallah. Yemek geldi. Böyle bir pilav söylemiştim. Tadına baktım, lezzetli ama hala bile biraz baharatlı. Ben baharatsız olsun demiştim. Burada et, etli bir şey var. Et sote gibi bir şey. Burada sıcak ekmek var. Bu ekmek çok iyi ya. Burada yapıyorlar. Çok lezzetli. Burada işte cacık var. Cips sosu ya. Bildiğin cips sosu. Tamam bitti. Çok iyiydi ya. Hepsini bitirdim valla. Abi çok iyiydi ya. Aşırı lezzetliydi. Pilav yine çok hoş değildi. Eskisi çok kötüydü bir önceki de. Bu idare ederdi. Ama et var ya. Hayatımda yediğim en güzel et sotelerden biriydi.
رياض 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 دمام رياض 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 دمام رياض.
Cin Mescidi'ne geldim. Burası zamanında Peygamber Efendimizin Kur'an okurken cinlerin işitip Müslüman olduğu yer. Tam mescidin olduğu yer. Tabi daha sonra buraya mescid yapılıyor, yıkılıyor. Son yanlış değilsem Kanuni zamanında tekrar yapılıyor, tekrar yıkılıyor. Derken şimdi başka bir mescit var ama olayın gerçekleştiği yer burası. Ne kadar büyük ya şu Zemzem Tower. Cennet-i Mualla'ya geldim. Burada Hazreti Hatice'nin mezarı varmış. Aynı zamanda Peygamber Efendimizin bazı oğulları. Ama hangi mezar kime ait bilmiyoruz yani. Bunlar Mekke zamanında, İslamiyet'in ilk zamanlarında ölen Müslümanlar, sahabeler. Abdülmuttalip Peygamber Efendimizin dedesi ve amcası Ebu Talip de bu mezarlıktaymış. Ve bunun önümüzde yol var. Yolun karşısında da mezarlık devam ediyor. Sanırım şurada alt geçitten geçebiliyoruz.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وعلى آل إبراهيم.
Abi Çılgın Hırsız'daki minyonlar var ya, minyonların mesai saati bitti. <laughs> Bu ne oğlum? Binlerce işçi var burada. Tam bir kaos ya. Her taraf iş yeri. Sağda solda. Çalışma alanı yani ve şimdi Mescid-i Haram ve tabii ki Zemzem Tower.
حي على الصلاة. حي على الصلاة.
Çok şükür bugünü de tamamladık. Yarın Medine'ye gideceğim. Mekke'deki son akşamım. Şimdi otelin servisi geldi ve otele doğru gidiyoruz. Mekke çok güzeldi.
أنت نور الله فجرا، جئت بعد العسر يسرا، ربنا أعلاك قدرا يا إمام الأنبياء. أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي، أنت عند الحوض ري، أنت هاد وصفي، يا حبيبي يا محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك.